Ben, ben temizledim, siz de keyfini sürün valla. Loot yapın bedava.
Madem bomba varsa şu dörde bir tane at ya. Dört numaralar şaşırtmıyor abi ya. Hep aynı ya.
Oho, sen de hiçbir şey bilmiyorsun ki ya.
Ben bilmiyorum ama ben fakirim. Bana güvenmediniz ama en fazla kill de ben almışım ha.
Numara öldü.
Tabii.
Takım oyunu oynuyoruz işte, sizle beraber atlıyorum yani. Yoksa şey atlardım.
Ha, ayrılma.
Bakalım ya.
Kameski atlardım gidip yani takım oyunu oynamasam. Uy, zengin takıma düştük ha bu sefer. Vallahi iyi takıma düştük ha.
<laughs>
Vallahi. Selamünaleyküm.
Bize zengin de.
Aleykümselam. R P alayım mı?
Aleykümselam.
Selam.
Selam. Ne alacaksın?
Yok mu Reapis?
Vallahi Kur'an çarpsın yok.
R P istiyor mu? R P alayım mı?
Al vallahi Kur'an çarpsın R P'mi.
<laughs>
Hepiniz açtınız mı R P'yi?
Ha, bir numara açtı bize.
Daha bak anla.
<laughs>
Onları satayım, uçak sahibi de bizde la. En şanslı takım bizim takım ha.
Senin eskortlar yoktu.
Göre takım oyunu oyna.
He?
Dört numara. Takım oyunu oyna. Kendi başına gitme bir yer.
Eskortlar yok.
Takım oyunu oynuyoruz işte, sizle beraber atlıyorum yani. Yoksa şey atlardım.
Ha, ayrılma.
Bakalım ya.
Kameski atlardım gidip yani takım oyunu oynamasam.
Ne bileyim ya. Ne bileyim, gelenler genelde hep bot oluyor da.
Vallahi size hep bot denk gelmiş yani. E şimdi ben de botum ya.
Hmm. <laughs>
O zaman
Yani sizin kaderiniz hiç gülmemiş yani vallahi.
diyeceğim bir şey yok ya.
Vallahi yani.
Ee, buraya adamlar geldi ya.
Bir gün de
Adamlar var ya.
E bunlar, bunlar üstümüze gelecek ha.
Ve burada evet.
Evet.
atlarsa en üstte atlar. Dışarıda biri var.
Bence kimse gelmez buraya, ben size söyleyeyim.
Gelirse görürüm ben seni.
Var var dışarıda var.
Siz vurursunuz onu ya. Siz vurun da ben bir loot yapayım biraz şurada azıcık.
Yok mu yapacağım?
Loot loot.
Havaya bakacağım.
Ayıp ediyorsun tabii canım.
Oo. Biz vuralım, adamı loot yapsın, olacak iş.
Gösterme. Yukarıya gösterme ya.
Havada baydım. Birini havada baydım da. Adam abi. Seslesene beni kanka.
Sis mi var ya?
Fena.
Bu
Silahı zor buluyor.
Tekliği almış ya.
lanet yerde sis olmuyor ki. Ben aldım.
Görüyor oradan. Uğurur görüyor. Yan durman lazım. Şeyi vurdunuz mu bilmiyorum. Ha aynen şöyle. Tekli bak. Abi burayı nasıl görüyor ya?
Lan takıldı.
Adamlar nerede ya?
Öyle bir yer yok mu?
Siz nerede düşüyorsunuz? Adam yok. Neye düşünüyorsunuz ya? Kime düşüyorsunuz siz?
Tepede bir yerde ya. Gözükmüyor ki.
Tepe ya.
Abi ha dur.
Gözükmüyor. Mermisi bitene kadar vuracak. Beni almaya çalışıyor. Uçak sahibiyim ya. O yüzden.
He doğru doğru, zenginsin ya, seni bitirmeye çalışıyor.
İşte bu.
Bak bir ki
Geldi.
Ben sonunda öldüm, ne oldu ya?
Abi benim baydığım adam nasıl ölmedi ben anlamadım.
Vallahi.
O nasıl?
Galiba. Bayıldı ama.
O paraşütle inen şey olmadı mı? Bayılmadı mı?
Çık şuradan ya.
İllet yerim.
Öldü herhalde o adam ya, baksana.
Zannetmiyorum bayıldı.
Hayır, ba bayıl yok bayılmadı tabii. Bayıldı mı?
Benim kilim gelmedi kanka.
Bilmiyorum valla. Ben bilmiyorum, ben anlamıyorum valla. Vurdum öyle dur.
Abi adamlar havada, benim adamlar.
Oho, sen de hiçbir şey bilmiyorsun ki ya.
Ben bilmiyorum ha, ben fakirim.
Nasıl ya?
Ben bir fakir olduğumu biliyorum.
Geldi burada.
Bu yaşıyor herhalde ya.
Ses aldım burada adam. Yaşıyor yaşıyor. Ses aldım. Arkadan vurdu.
İntihar etti o ya. O intihar etti.
Burada burada. Ne yapıyorsun iki saattir orada? Yok yaşıyor kanka. Hepsi yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Bittiler herhalde şimdi.
Bomba kim attı?
Ben attım da üstten düştüm.
Adam kaldı mı ya?
Kaldı.
Çabuktan ses geliyor ama. Bizimki gitmiş o tarafta çatışıyor. Allah'tan ayrı oynama dedik ha.
Bot vuruyorsunuz değil mi? Bot değil mi o adamlar?
Öyle umuyoruz.
En botu sensin düşün ya.
E-sporcu ne botu ya?
Ben miyim bot?
Hı. Yine var bir tane. Ha, bizden miymiş?
Vallahi ben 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 bir tane kilim var vallahi. Sizin kaç kiliniz var?
Benim iki tane.
Of.
Ee,
Ee, tamam hiçbirimiz bot değil. Herkes kill aldıysa bot değiliz yani.
Dört.
Ya mermi yok bende.
Yo benim burada adam var herhalde ya.
Vallahi ben iki, bir seviye, iki seviye. Duman çıkıyor. Şu dört numaraya gidelim ya. Ölecek şimdi.
Ya beni vurdular ya.
Bak bizi Arap oldu bize.
ee,
Aha gitti.
Beni vurdular ya. Vallahi.
Dedim, <laughs> Dedim öldü.
dört, dört numaralar gelir.
<laughs>
dört numaralar şaşırtmıyor abi ya. Hep aynı ya.
Ay götüm.
Ya siz benden ayrı oynuyorsunuz.
Dedim ölecek dedim öldü.
Sonra şaşırtmıyor diyorsunuz.
Biz senden ayrı oynuyoruz. Biz.
E biz burada uğraşıyoruz, sen kaçıyorsun gidiyorsun sonra.
biz mi oynuyoruz? Sen mi?
<laughs> Biz ayrı.
Ne diyor ki?
Siz, siz benden ayrı oynuyorsunuz yani.
Gel. Atsana oğlum.
Gel bir yüz tane vereyim. Ben attım yine vurdum.
Tutmayalım istersen.
Kaptan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Dürbün var mı?
Bir üç x'im var da.
Bunun para basmış ya, bunun skarlı bile şeyli lan.
Bu adamın bir tane silahı var.
Birini götürebilirim.
Sür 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 oraya.
Eve mi kapatayım? Tepeye mi?
E, e, tepeyi dört numara aldı da evi
Yok adam Rohan'a kapat. dört numarayı kapat.
Buraya gelin, buraya gelin.
ev almamız lazım. Evdeki adam ne oldu?
Vallahi bilmiyorum, burada adam falan yok. Aa burada burada.
Lan.
Paraşütle inecekler şimdi.
Götümü kim elledi?
Geliyor paraşütle. Hazır ol.
Seydin iyi.
Gelenlere vurun ya işte. Ben, ben temizledim, siz de keyfini sürün valla. Loot yapın bedavadan.
Aha. Gelebiliyor mu geri?
Bana uygun oynamıyorsunuz.
Geliyorum geliyorum.
Yapacak bir şey yok.
Adem bombam varsa füzörde bir tane at ya.
Bomba da yok ya.
Allah'a emanet, hadi patlayın bakalım, hadi patlayın. Siz nereden öldünüz lan?
Molotof ne olsa da cayır cayır.
Burada adam yok.
Tabii efendim.
Nereden öldünüz siz?
Sesin var mı ya?
Bir karakolun şeyi o çatıda var biri ya.
Üçle vurulmuyor ya. Dürbün yok mu? dört, dört, altı yok.
Adam oradan bomba atıyor ya, manyak mı?
Orayı tutuyorlar.
Ama dürbün
Aha.
Yakında biri mi var?
bir yedi abi. Niye öyle bir şey abi?
Arkadaşlar tepeden iniyor da onun şeyini yapmışlar. Sis atmışlar onun.
Abi. Alan geldi, kimsenin hakkı yok bu arada. Araçlarla içeri girdi.
Alanı ortalayalım mı biraz?
Fazla kit var mı?
Ben de hiç yok.
Ben oynayacağım oraya.
Altı bandajım var, bir enerjim var.
Siz de arabayla gelirsiniz olmadı.
Var var mı sende? Gitme, hakkın yok. Gitme gitme. Lan adam ne yapıyor ya? Bakalım mı?
Bak sonra gidince gitmedik diyor.
Bekle, can basıyor.
Buraya kit attım.
I got supplies.
Bak.
Ne diyorsun?
Bakalım kanka.
Onlar alanda mı?
Bıraktım bir tane. İki tane atmış. Geliyor, senin vücudun gözükmüyor lan.
Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim ya.
Bu basmış.
İniyor. Dropmuş.
Drop drop.
Adam değil o. Dörtte mi oynuyor? Bak dört bizi öldürdü. Öldürecek bu adam.
Vallahi.
Patladı. Ya vur şunu pencerede ya.
Vurdum ben onu.
Vuruyor ya. Tekrar. Adem.
Senin yanında adam var mı?
Var var. Tuttum. Camda yakında alt katta.
Ya o önemli değildi.
Geri çekebilir mi?
Bomba çekti, bomba çekti.
Bunlar alan dışı bu arada. İnmeleri lazım.
Biz de alan dışıyız.
Bu da güzel.
Alan alan neden lazım alan? Nerede bu? Gördüm bekle. Bayır saraç atıldı.
Bombanız var mı?
Geç.
Bir tane var var.
Yok. Öyle bir loot yok.
Basalım mı? Bunları almamız lazım bu arada. Zaman kalmadı.
Tokiler de sıkıyor.
Tamam. Millet sağlık çekiyor.
Çatıda başkası var.
Oha kaç takım var burada?
Yukarıda başkası da var. Tek kişi yukarı.
Oğlum hile misin lan?
Ee, çık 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 çık. Üste üste yukarıda yukarıda.
Çatıda.
Tamam. Beni alabilirsin. Beni alabilirsin. Vurmaz alan. Alan vurmaz. Gel gel. Akrep gel. Akrep gel, beni alabilirsin.
Aşağı düştü.
Akrep.
<laughs> Deli yürek. Beni alsana. Deli yürek aşağı düştüm.
Ben de gideceğim. Ben de gideceğim.
Yo, yo, sar şey basarsın.
Abi manyak mısınız? Gelin.
Okay, Okay sen ölme.
Bak. Aha Okay beni sırtına aldı.
Hayır, sargı toplamadı. Sargı toplamadı ya. Vay.
Abi bırakmıyor ya. Niye bırak?
Ama dedim biz de öleceğiz dedim yani.
İçeri girin abi.
Ben
Aa çıkamıyor. Adem neredesin?
Aga be.
ben ben dışarıda ağaçtayım da.
Bekle.
Oğlum çok yön can gidiyor.
Tamam, eve, eve aldılar. Oradaki de eve oynadı.
Bana güvenmediniz ama en fazla kill de ben almışım.
Bunlar öldü.
dört kill almışım.
Daha maç bitmedi ya.
Lan kilimi çaldılar abi.
Abi arka varmış. Nereden sıkıyor bilmiyorum da arka var.
Taştan taştan.
Tamam. Tam arkamdan oldu. Görmesin.
Tamam, sağ taraftaki evde onlara vurdu.
Çok iyi be. Onu bak tamam. Ev bizi görmesin. Abi bu ne ya? Ev çıkacak kanka.
Ne oynuyoruz biz ya?
Çok iyisin be. Çok iyisin be. Ev kaldı.
Son iki.
Bunlar da evlerdeler.
Evet.
Bak evin penceresinden bakıyor.
Çatı şey çatı. Aynen. Hangi hangi?
Hangi pencere?
Tam önünüzdeki bina bak, atladı aşağıya.
Ha gördüm abi.
Arabaya yürüyecek.
Atladı atladı atladı.
Arabaya atlayacak.
Marked a location.
Şurada.
Arabaya gidecek.
Arabaya binecek.
Arabaya gidecek araba. Bir şey kalmadı. Tamam onlar da biz kaldı da. Eğer sağdan alırsa sıkar. O evi baydım.
Helal olsun deli yürek. O duvarın arkasına geçti bence.
Oha.
Eline sağlık.
İşte bu.
Helal olsun.
Kaldırmış ya. Hemen kaldırmış ya.
Vallahi iyi oynadınız ha. Ben çok gaf gafil avlandım ya.
Gelmiş var var.
Ama ben de iyi oynadım sanki biraz.
Sen çok koşturuyorsun canım.
İşte alan geliyor.
Sakin ol biraz.
Alan geliyor, binaya basıyorsun ya.
Aynen.
Sakin.
Aynen.
Güzel fight elinize sağlık.
A C M ya, A C M.
Allah belanı versin.
A C M.
Aynen acemiyim. dokuz kilim bin yedi yüz elli hasarım var.
<laughs>
Erken ölmeme rağmen sizde kili geçmiş.
Ya,
Ya bot vurmuşsundur.
Lan dokuz kilo ne ara aldı bu?
Aynen bot vurdu.
Adam dokuz kilo almış lan. Ne ara aldı lan?
dokuz değildir lan. E beş var.
dokuz kill.
ya bizim killeri çaldı hep ya.
Birinci değeri yok bir şeyi. M V P.
Aynen sizin killeri çaldım. Aynen neyse. Oyun için teşekkür ederim.
Bye. Eyvallah, sağ olasın. Sağ olasın.
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.